Merhaba, herkese selamlar olsun. Ee, kusura bakmayın, Türkçe konuşmam iyi değil. Tabii ki Türk değilim, İranlıyım. Ee, İran'dan Türk arkadaşlarıma, Türk milletine selamım var. Herkese selam söylüyorum. Ee, duyduğunuz gibi Türkiye'ye de geldi bu değişik bir tip virüs, koronavirüs Türkiye'ye de geldi. Maalesef. Ee, ben kendime bunu e, vacip hissettim ki bu videoyu çekip Türk arkadaşlarıma yollayayım. Çünkü biz iki aydır bu virüsü e, tanımış olmuşuz. Bu virüsü, bu virüsün hakkında çoğu yerler, çoğu şeyler gördük, çoğu şeyler duyduk. Ee, bu videoyu çekip size atarak belki de e, iki aylık kendi tecrübe, tecrübemizi size de söyledik. Ee, öncelikle bunu söyleyeyim. Koşarak gidip eczanelerde eldiven alayım, maske alayım, e, sterilize alkol, kolonya alayım. Lütfen bunu yapmayın. Ee, biz yaptık, yanlış yaptık, siz yapmayın. Ee, ben eğer maske takayım artık koronavirüs benim hiçbir şey yapmaz, öyle değil. Eğer eldiven takayım artık bana bir şey olmaz, öyle değil. Ee, biz dolandırıcıların cebini doldurduk, siz doldurmayın. Biz salaklık ettik, siz yapmayın. Ee, bir kuruşluk eldiveni yüz T L para vermeyin. Biz bir kuruşluk maskayı yüz T L para vermeyin. Tabii ki kendi paramıza göre diyorum. yüz katını biz gördük. Ee, bir liralık maskaya yüz T L verdiler. Ee, siz yapmayın. Ee, bu virüs değişik bir tip virüstür. Ee, bizim en çok e, ölü sayı hastanelerdedir. Hemşire ve doktor. Tabii ki biz onlara şehit diyoruz. Hemşireler ve doktorlar öldüğü hemşireler ve doktorlara e, şehit diyoruz. E, bizim en fazla verdiğimiz şehit e, hemşire ve doktor kadrolarıdır. Bunu size açıklayayım ki o doktorlar eldivensizlikten dolayı veya maskasızlıktan dolayı öldüler. Yok. Ee, tabii ki bir eldivenin yerinde iki tane kullanıyorlar. Bir maskanın yerinde iki tane kullanıyorlar. Ee, Değişik kıyafetler giydiler ama maalesef ki e, bu virüs değişik bir tip virüstür. Kesinlikle e, eczanelerde gidip e, bir maskaya yüz kat daha fazla para vermeyin. E, size birkaç tavsiyem var. E, e, evden çıkmayın, irtibatınızı kesin, ok- çocukları okula göndermeyin. E, en emniyetli yer evinizdir. Ve en tehlikeli yer hastanedir. E, hastane gideyim bir bakayım nedir falandır. Bunu yapmayın. En emniyetli yer evinizdir. En tehlikeli yer hastanelerdedir. E, yiyecek olarak bir e, kaç tavsiyem var. E, limon, sarımsak, e, soğan, yeşillik, marul, bunları unutmayın. E, çiğ köfteyi unutmayın. Ayransız ve gazozsuz. Çiğ köfteyi ayranla veya gazozla kullanmayın çiğ köftenin yanında. Ee, bir daha söylüyorum, limon, sarımsak, soğan, e, yeşillik, marul, e, fazla su için biraz su içmenizi artırayın. Atıyorum eğer günde üç bardak su içmişsiniz, beş bardakta yükseleyin ve korkmayın. Bu da bir Allah'ın sınavıdır, geçer. Ee, İnşallah ki hiç sıkıntınız olmuyor ve bu da geçer.